Sevgili gençler merhabalar. M S Ö yirmi Kala serimizin on yedinci gününde ve on yedinci denemeyle sizlerleyim. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Periyodik tablonun üçüncü periyodunda yer alan K L M elementleri için bilgiler veriliyor. Bu elementlerin grupları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruyor bize soru. K elementine baktığımızda birinci iyonlaşma enerjisi en yüksektir. Birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan aynı gruptakiler sekiz A grubu olacak. Periyodun en aktif metalidir. En aktif metal bir A gruplarıdır. Elektronegatifliği en yüksek olan da yedi A grubu elementleri olacaktır sevgili gençler. Öncüllerde bunu arayacaksınız. Bunu veren K sekiz A, L bir A, M D yedi A olan B seçeneği olacaktır. Ve ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda H iki O bileşiği ile ilgili yargılanan hangisi yanlıştır? Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağları bulunur, kalıcı dipol oluşturur, molekül içi bağları polar kovalent bağdır, Lewis yapısı şeklindedir, elektron sayısı sekizdir. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Öncelikle molekülü tekrar çiziyorum sevgili gençler. Şöyle su molekülümüzün iki tane çizeceğim ki anlatmak istediğimi rahat bir şekilde görmeniz açısından. Sevgili gençler, su molekülümüz öncelikle bir polar bir moleküldür. Şöyle molekül şeklinde çizelim. Bu gördüğünüz polar molekül. Polar molekül. Polar moleküller ne yapacaktır? Kalıcı dipol yapar. Kalıcı dipol. Bir de fon grubu içerdiği için bu şekilde moleküller arasında ne gerçekleşecek? Hidrojen bağı. Hidrojen bağı aktiftir. Aynı zamanda molekül içindeki farklı metal atomlarında gerçekleştiği için polar kovalent bağ vardır. Polar kovalent bağ dedik. Bunları yazdıktan sonra şimdi öncüllere bakalım. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağları bulunur. Doğru bir bilgidir. Kalıcı dipol oluşturur. Doğrudur. Molekül içi bağları polar kovalent bağdır. Doğrudur. Lewis yapısı şeklindedir. Doğrudur. Elektron sayısı sekizdir. Burada duracaksınız. Bakın bizim H iki O molekülümüzde bir tane hidrojen, pardon iki tane hidrojen, bir tane oksijen var. Elektron sayıları bakın şurada atom numaraları verilmiş. O zaman nötr bir halde olduğu için elektron sayısı bire sekizdir. Yerlerine yazın. Buraya bir yazıyorsunuz. Buraya da sekiz yazıyorsunuz. O zaman sonuç ne olacaktır? iki artı sekizden o zaman elektron sayınız on elektron olacaktır. Yani bu yüzden beşinci öncül yanlıştır. Cevap Edirne olacak. Ve gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruya baktığımızda asit ve baz tepkimelerinde asitten gelen anyon ve bazdan gelen katyon birleşerek tuzları oluşturur. Asit veya bazın kuvvetine bağlı olarak tuzlar nötr, asidik veya bazik özellik gösterebilir. Buna göre aşağıda verilen tepkimelerin hangisinde bir tuz elde edilemez? Tepkimelerin sonucunu oluşturalım. Burada bakın N H üç zayıf bir bazdır. Hidroklorik asit de asittir, kuvvetlidir. Burada asidik bir tuz oluşacaktır. Oluşan tuzumuz amonyum klorür.
C H üç C O H olarak gösterilen asetik asit, hidrojen florür de florik asit. Burada hidrojen florür, hidrojen florür e, görüyorsunuz. İkisi de asit. İkisi asitse bunlar tepkime vermeyecektir. Tepkime olmaz diyoruz. Cevabımız çıktı ama ben yine diğerlerini açıklamak istiyorum. Kalsiyum hidroksit bir baz, H N üç nitrik asit yani asidimiz. Burada e, tepkimeye girecek ve kalsiyum nitrat tuzu oluşacak. Artı nötralleşme olduğu için su oluşacak. E, D'ye geldiğinizde H iki S O dört sülfürik asit, Koch'ta potasyum hidroksit bir bazdır. Bunlar da tepkimeye girip potasyum sülfat tuzunu oluşturup su açığa çıkacak. Formik asitle amonyak ikisi de zayıftır. Burada da yine amonyum asetat, amonyum for, format dediğimiz bileşik oluşacak. N H dört C, şöyle hidrojene ilgili yazmayı unuttum. H C O O şeklinde artı bu şekilde tuzumuz oluşacak. Yani B seçeneğinde gördüğünüz gibi tuz oluşmadı. Çünkü iki asit iki baz tepkime vermez. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz karışımlarla ilgili bir soru. Karışımların ayrılması ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Heterojen katı sıvı karışımlarında katı taneciklerin büyüklüklerine göre süzme, santrifüjleme, diyaliz yöntemleri kullanılabilir. Doğru bir bilgidir sevgili gençler. Bu yöntem kullanılabilir. Tuz ve naftalin sadece sudaki çözünürlüklerin farklı olmasından yararlanarak birbirinden ayrılabilir. Hayır, tuz ve naftalin tanecik boyutu farkından da yararlanarak ayırabilirsiniz. Çünkü tuzumuz çok tuzumsu bir yapıda, naftalin daha büyük bir yapıda olduğu için tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırt edebilirsiniz. Bu bilgi yanlış olmuş oluyor. Diğerlerine baktığımızda demir ve kobalt karışım mıknatıs kullanılarak bileşenlerine ayrılamaz. Doğru, demir, nikel, kobalt. Bunlar mıknatıs dediğimiz magne-, magnet-, magnetizmayla ne yapılırlar? Çekilirler. O yüzden birbirlerinden bu şekilde ayrılmaları zordur. Bunları ayırmak isterseniz erime noktasından, ka-, erime noktası farkından yararlanarak ayırabilirsiniz iki metali. Havadan azot gazını ayırmak için önce sıvılaştırma, sonra ayrımsal damıtma işlemleri sırasıyla uygulanabilir. Doğrudur. İki katın oluşturduğu karışım bileşenlerini ayırmak için erime noktalarının farklı olmasına yararlanılabilir. Doğru. Demirle kobaltı örnek vermiştim. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Atmosferin yapısı ve atmosferdeki gazlarla ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Atmosfer güneşten yeryüzüne gelen zararlı ışınları engelleyen bariyer görevi üstlenir. Evet, doğru bir bilgidir. Yapısında en fazla azot. Azotunuz yüzde yetmiş sekizdir. Sonra oksijen. O da yüzde yirmi bir oranında. Geri kalan yüzde birlikte bir ne vardır? Diğer gazlar diye geçiyor. Bu da doğru bir bilgidir.
S O X ve N O iki gazlar atmosferde asit yağmurlarına neden olurlar. Bunu hemencik şöyle burada yazalım. Bakın S O X artı su buharıyla buluştuğu zaman H iki S O dört gibi asite dönüşür. Asit yağmuruna neden olmuş oluyor. Azot dioksite geldiğinizde H iki O ile tepkime girdiğinde H N O üç gibi bir aside dönüşür. Bu işte asit yağmuruna neden olan gazlardır. Doğru. Atmosferdeki kirleticilerin miktarını azaltmak için fosil yakıt tüketimi azaltılmalı ve fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Doğru bir bilgidir. E seçeneğine geldiğinizde atmosferin bileşenleri arasında yer alan karbondioksit gazının atmosferdeki miktarının artması çevre ve insan sağlığını etkilemez. Etkilemez olur mu sevgili gençler? Karbondioksit gazı sevgili gençler bir, e, sera etkisi yaratan bir gazdır. Sera etkisi yarattığından dolayı iklim değişikliğine ve küresel ısınmaya sebebiyet verecektir. O yüzden buradaki etkilemez ifadesi yanlıştır. Ve geliyoruz altıncı sorumuza. altıncı soruya baktığımızda kimya dersindeki bir etkinlikte kız öğrenciler element sembolleri, erkek öğrenciler de element isimleri yazan kağıtları taşımaktadır. Erkek öğrenciler ellerindeki kağıtta yazan elementin sembolünü taşıyan kız öğrenciyi dansa kaldıracaktır. Buna göre Taha hangi arkadaşını dansa kaldırmalıdır diyor. Taha'nın elindeki, e, bileşik element altın. Altının formülü, altının sembolü de U S'deki gibi A U şeklinde olacaktır. O yüzden Taha ne yapacaktır? U S'yi dansa kaldıracaktır. Onu da görelim. Bunları da bilelim. Bakın şunlardan bahsedelim. Sıla kurşun elementin sembolünü taşıyor. Bengisu çinko, Gizem demir, Dilara da gümüş. Bunlar da ek bilgi olarak bilin istedim. Ve gelelim yedinci sorumuz ve son sorumuz sevgili gençler. Hemen bakıyorum. Avogadro sayısı kadar molekül içeren karbondioksit gazı ile ilgili. Evet, Avogadro sayısı kadar molekül içeren. Avogadro sayısı kadar molekül içeren demek bir mol molekül anlamına geliyor. bir mol molekül. Evet. Kütlesi kırk dört A K B'dir. Toplam üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir. on iki gram karbon içerir. Yargıdan hangileri doğrudur? Öncelikle burada karbondioksitin bir de M A'sını da hesaplayalım. Bir tane karbon, iki tane oksijen. Sayısal değerlerini parantezde vermiş bakın en altta. Burada bir çarpı on iki artı iki çarpı on altı yaptığınızda buradan kırk dört gram bölü mol bulursunuz. Bu ne demek? bir mol C O iki gazı kırk dört gramdır. Bu anlama geliyor. O zaman birinci öncüle bakacak olursak sevgili gençler, doğru mu yanlış mı diye. Biz bir A K B'nin bir bölü N A gram olduğunu bileceğiz. O zaman kırk dört gram neye dönüşmüş olur? Bakın kırk dört gram kırk dört N A A K B anlamına gelir. Demek ki birinci öncülümüz yanlıştır. Ne olması gerekiyordu? kırk dört N A çarpı A K B olması gerekiyor. İkinci öncüle geldiğinizde ikinci öncülde toplam üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyor. Hemencik bakıyoruz. Bakın bir mol karbondioksit için bir molde ne var? bir molde üç çarpı Na tane atom vardır. E bizim Avogadro sayımızın değeri zaten belli. Neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Yani bu bilgi doğrudur. Üçüncü öncüle geldiğinizde üçüncü öncülde on iki gram karbon içerir diyor. Bakın bir mol C O ikide. Aynı şekilde ne olacaktır? bir mol karbon vardır. O zaman karbonun kütlesini bulacak olursanız bir eşittir M bölü on ikiden karbonun kütlesi on iki gram bulursunuz. O zaman buradaki bilgi de doğrudur sevgili gençler. O zaman iki ve üç doğru olan seçeneğimize baktığımızda D seçeneği olacaktır. Evet sevgili gençler, on yedinci günümüzün on yedinci denemesini de bu şekilde çözmüş olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.